İspanya'nın özerk Katalonya bölgesinde yapılan seçimlerde 10 yıldan uzun süredir iktidarda olan ayrılıkçı partiler, parlamentodaki mutlak çoğunluklarını kaybetti. Seçimden İspanya Başbakanı Pedro Sánchez'in siyasi çizgisindeki birlik yanlısı Katalan Sosyalist Partisi zaferle ayrıldı. Pandemi döneminde İspanya Sağlık Bakanı olan Salvador Illa liderliğindeki parti, dün yapılan seçimlerde sandıktan birinci parti olarak çıktı. Resmi olmayan sonuçlara göre Katalan Sosyalist Partisi 135 sandalyeli bölgesel parlamentoda 42 milletvekili kazanmayı başardı. Katalonya'daki bağımsızlık girişimlerinin öncü isimlerinden Carles Puigdemont liderliğindeki Katalonya için Birlikte 35 milletvekili kazandı. Daha ılımlı ayrılıkçı parti, Katalonya Cumhuriyetçi Solu ise 20 sandalye elde etti. Seçim sonuçlarına göre ayrılıkçı çizgideki Katalonya Cumhuriyetçi Solu, Katalonya için Birlikte ve Halk Birliği adaylığı, koalisyon hükümetini oluşturmak için gerekli olan 68 sandalyeye ulaşamıyor. Sosyalistlerin ise koalisyon hükümeti kurabilmek için Katalonya Cumhuriyetçi Solu ile ittifak arayışa gireceği tahmin ediliyor ancak ayrılıkçı partiler şimdiye kadar iktidar partisiyle koalisyon olasılıklarına kapıyı kapattı. Sosyalistlerin merkezi hükümette de koalisyon ortağı olan aşırı soldaki Sumar Hareketi, Muhafazakar Halk Partisi ve aşırı sağcı Vox ile de koalisyon arayışında bulunabileceği yorumları yapılıyor. Katalonya seçimlerine katılım oranı %58 olarak ölçüldü.